Sevgili arkadaşlar hoş geldiniz. Doğrusal denklem ünitesinin koordinat sistemi konu başlığıyla birlikte karşınızdayım. Şimdi bugün koordinat sisteminin konu içerikleriyle ilgili bilmeniz gereken bütün detayları ve tabii ki soru kalıplarını dersimizde işleyeceğiz. Bu konu önceki yıllarda altıda, beşte ve yedinci sınıfta daha önce işlemediğimiz bir konu. Mesela doğrusal denklemde denklem çözümünü anlattık. yedide görmüştük bir kısmını ama buradaki koordinat sistemi başlığını biz ilk kez sekizinci sınıfta göreceğiz. O yüzden bazı bilgiler, bazı detaylar ilk kez karşılaştığınız için aklınızı karıştırabilir. Paniklemeyin, bu zamanla oturacak. Tekrar tekrar geri sarıp bu dersi izlerseniz tekrar tekrar oturacaktır bu. Şimdi konu detayını verirken soruların kalıplarının da tek tek üzerinden geçeceğimizi vurguladık. O zaman hazırsanız hemen başlayalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, koordinat düzlemi dediğimizde önce şöyle başlayalım. Bir tane yatay doğrudan, bakın şöyle bir tane yatay doğrumuz var. Gösteriyorum hemen. Şöyle bir yatay doğrudan, bir tane de dikey doğrunun tam doksan derecelik açıyla kesiştirilmesiyle oluşturulan bu sisteme koordinat sistemi denir. Bakın bu koordinatların, yani bu x'in ve y'nin kesiştiği buranın tam ortasındaki yerin adı orijindir. Ya da orijin de bazı kaynaklar alıyor, yanlış değil. Ya da başlangıç noktası dese de bu yine yanlış değildir arkadaşlar. Üçü de aklınızda olsun, karşınıza çıkınca karıştırmayın. Şimdi bu x ekseninden sağa doğru gidersek artı bir, artı iki sayı doğrusu gibi düşünün. Artı üç, artı dört, artı beş diye devam eder. Sola doğru gidersek eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört diye yine sayı doğrusu gibi devam eder. Y ekseninden yukarıya doğru gidersek burası artı bir, artı iki, artı üç, artı dört diye devam eder. Aşağıya doğru devam edersek eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört diye devam eder. Şimdi bu eksenlerin isimlerini x, diğer adını apsis, diğer adını da yatay eksen olarak buraya not alalım. Çünkü sorularda bunlar karşınıza çıkacak. Özellikle bazı bilgiler konunun ilerleyen kısımlarında yine karşılaşacağız. Mesela bu y ekseninin diğer adını ordinat veya dikey eksen olarak isimlendirebileceğimizi, dikey eksen bilelim, ben buraya notumu almış olayım. Şimdi burada bir virgül koyalım. Koordinat sistemi düzeneğine bir virgül koyup şöyle bir bilgiyi e, çalışalım. Koordinat nedir hocam? Sabahtan beri koordinat diyorsunuz. Şu anda biz koordinat düzlemini, yani koordinat sistemi dediğimiz dikey ve yatay doğrunun kesiştirilerek oluştuğu sistemi anlattık. Peki koordinat nedir? Koordinat da şudur arkadaşlar. Bakın koordinat sıralı ikililerden oluşur. Böyle parantez içerisinde iki tane sayı yazarsa, mesela ikiye üç yazdı, iki virgül üç yazdı.
Bu şu demektir. İlk yazılan, yani virgülün hemen solunda ilk yazılan x ekseninden alınacak. İkinci yazılan da y ekseninden alınacak ve onun hangi bölgede koordinat oluşturduğu bulunacak. Mesela x ekseninden ikiyi buldum. Y ekseninden üçü buldum. Bunları birleştirip işte burada o koordinatı oluşturdum. Bunun gibi verilen her e, koordinatı sistemin üzerinde bulabiliriz. Bir daha hatırlatıyorum. Sıralı ikililerden oluşur. Ne demek bu? Bu sıra hiç değişmez. İlk yazılan x ekseninden, ikinci yazılan y ekseninden alınır ve bu sıra hiçbir zaman değişmez. Şimdi dönelim koordinat düzlemine. E, koordinatı tanıdık. Artık koordinatın ne olduğunu biliyoruz. Eksenleri biliyoruz. Kesiştikleri noktanın orijin olduğunu biliyoruz. Şimdi koordinat dört bölgeden oluşur. Birinci bölge e, gösterdiğim yerden başlıyor. Saat yönünün tersinde ilerler. Bakın saat bu tarafa gidiyor. Saat yönünün tersinde. Burası birinci bölge, burası ikinci bölge, üçüncü bölge ve dördüncü bölge olarak isimlendirilir. Şimdi bölgelerde bulunan koordinatların, biliyorsunuz koordinat sıralı ikiliden oluşuyordu. İlk yazılan x ekseninden, ikinci yazılan da y ekseninden alınıyordu. Şimdi ilk e, yazılan x ekseni bakın artılı değerlerden oluşuyor. O yüzden ilk yazılan artı. İkincisi de bakın burada yine y ekseninde de artılardan oluştuğu için burası da artı olur. İkinci bölgede x ekseni eksilerden oluştuğu için burası eksi. Y ekseni artılardan oluştuğu için ikinci yazılan artı olacak. Üçüncü bölgede x ekseni eksi, y ekseni de eksi olacak. Dördüncü bölgede x ekseni artı, y ekseni de eksi olacak. Şimdi bunları ezberlemeyeceğiz. Anlatacağım ileride. Bir soruda karşınıza geldiğinizde, geldiğinde ne yapacağınızı söyleyeceğim. Bir de koordinatta uzaklık diye bir şey var arkadaşlar. Bakın şöyle bir koordinat çizeyim. Bu uzaklık kavramını kısaca bahsedeyim, sorularda göstereceğim. Mesela desin ki A ikiye üç noktasının X'e uzaklığı nedir? Y'ye uzaklığı nedir? Şimdi bakın bunu bir yerleştirelim. X ekseni iki, Y ekseni üç. Hemen bunları yerleştirip burayı işaretledim ve tabii ki farklı bir renk alayım. Şimdi bunu yerleştirdikten sonra diyorum ki burası A noktası. A noktasının X ekseni burasıydı, Y ekseni burasıydı. Bunun şu uzunluğu bakın Y, Y ekseni oluyor değil mi? Bakın şurası Y ekseni. Yani A noktasının X'e uzaklığı Y ekseni demek. He, o zaman ben A'nın X'e uzaklığı sorduğunda direkt Y'yi yazacağım. Aynı şekilde A'nın Y'ye uzaklığı sorduğunda direkt X'i yazacağım. Burada eğer bunu eksili verseydi arkadaşlar uzaklık eksi alınamayacağı için yine aynı sonuç çıkacaktı. Eksi iki vermiş, eksi yedi vermiş. Çok önemli değil. Uzaklık değeri eksili alınamayacağı için biz ne yapacağız? Eksili değerleri görmezden geleceğiz. Şimdi son olarak şunu da anlatalım.
Bir de eksen üzerinde olma diye bir şey var. Yani örneğin koordinatın x ekseni üzerindeyse ne demek bu? X ekseni burası değil mi? Bunun üzerinde bir yer alacaksak biz arkadaşlar y'si sıfır olacak. Niye? Çünkü y'nin üzerinde değil ki bu. X'in üzerinde ise bir nokta y'si sıfırdır. Y'nin üzerinde ise bir nokta bu sefer de x'i sıfırdır. Tamam mı? Bu aklınızda olsun, sorularda göstereceğim. Şimdi gelin bakalım soru kalıplarında neler var karşımıza çıkacak. Şimdi birinci tip sorumuz şu. Demiş ki aşağıdaki noktalardan hangisi koordinat sisteminde ikinci bölgede yer alır? Bunu bulmak için koordinat sisteminde şöyle x'i ve y'yi çizelim. İkinci bölgenin işaretlerini hatırlayalım. Bakın ikinci bölge burası eksili değerlerden, burası artılı değerlerden oluştuğu için x'i eksi, y'si artı olacak. Bakın x'i eksi, y'si eksi olmaz. X'i artı olmaz. X'i eksi, y'si artı mı? Tabii ki de hayır. Çünkü sıfırın işareti yoktur. X'i eksi, y'si artı, yani D seçeneği olacak. O yüzden demiştim ki konuyu anlatırken bakın bu grafikteki e, koordinat işaretlerini ezberlemeyin. Minik bir grafik çizin, hemen oradan gidin. Ya bana öyle daha kalıcı olacağı e, gibi bir algı var bende. E, bu ezberle ilgili kısımlar arkadaşlar sınav anında özellikle L G S gibi bir sınavda heyecanı yüksek olduğu için karıştırılma ihtimali oluyor. O yüzden her şeyi bir mantığını kurarak yapmak daha güzel olacak. Şimdi demiş ki bakın koordinat düzleminde üçüncü bölgede yer aldığına göre işte bu nokta kaçıncı bölgedir? Bakın yine bir koordinat sistemi çiziyorum. Burası x ekseni, burası y ekseni. Bu üçüncü bölgede yer alıyorsa bakın burası x ekseni eksili değerler, y ekseni burası, o da eksili değerler. Yani x'i de eksi, y'si de eksi olacak. Şimdi artı iki ile toplanınca sonuç eksili çıkıyorsa a'nın kendisi eksi olmak zorunda ki eksili bir sayı, daha doğrusu ikiden büyük olan eksili bir sayı diyelim. Önünde eksi işareti olan bir sayı eksi gelir. O zaman b'nin de eksi olacağını söyleyebiliriz. Şimdi a eksi, önünde de bir eksi varsa burası artı olur, b de eksi olur. Bu durumda x ekseni artı, y ekseni eksi olan kısım hangi bölgede onu bulalım. X ekseni artı olan burası, y ekseni eksi olan burası. Demek ki biz dördüncü bölgeyi arıyoruz. Yani cevabımız D seçeneği olacak bu soruda. Şimdi gelelim bir diğerine. Demiş ki A E eksi A B noktası koordinat düzleminde dördüncü bölgede ise. Bakın yine bir koordinat sistemi çiziyorum buraya. Şöyle bir koordinat sistemi çizdim. Bu dördüncü bölgede ise dördüncü bölge burası. Özellikle iki üç soruda çizerek koordinatlarının işaretlerini gösteriyorum ki otursun ve kafanız karışmasın.
Şimdi burası x'i artı y'si eksi olacak. X'in artı gelebilmesi için bunun eksi olması lazım. Önünde de bir eksi var, artıya dönüşecek. B'nin de eksi olması lazım. Şimdi x'i eksi, y'si de eksi. Eksi eksi hangi bölgede? Bakın x'in eksili olduğu taraf burası. Y'nin de eksili olduğu taraf burası. X'i eksi, y'si eksi üçüncü bölgede diyeceğiz bu sorumuza. Şimdi bakın orijin ve eksenler üzerindeki nokta. Burada ne demiştim? Eksenler üzerindeki nokta kısmında şunu demiştim. Eğer x'in üzerindeyse ne olacaktı? Hatırlayın. Evet, y'si sıfır olacaktı değil mi? Y'si sıfır. Peki y'nin üzerindeyse, onu da burada yazayım. Y'nin üzerindeyse o zaman ne olacak? X'i sıfır olacak. Peki demiş ki koordinat sisteminde şu verilen A noktası koordinat sisteminde x ekseni üzerindeyse o zaman y'si sıfır olacak. Yani iki eksi a sıfıra eşitse a neye eşit olur? ikiye. Bunu yazalım yerine. A yerine iki yazdığımızda şu B'nin koordinatlarını oluşturalım. ikiden üç çıktığımızda eksi bir. A yerine iki yazdığımızda burası da dört gelir. Noktası kaçıncı bölgededir diye sormuş. X'i eksi y'si artı ikinci bölgeydi. Cevabımız B seçeneği olacak. Şimdi demiş ki noktası koordinat sisteminde y ekseni üzerindeyse, bakın y ekseni üzerindeyse o zaman x'i neye eşit olacak? Sıfıra eşit olacak. Yapalım, bakın burası sıfıra eşit olacağı için üç eksi a eşittir sıfırdan. A'yı diğer tarafa aldığımızda a eşittir üç olur. Şimdi getirip yerine yazalım. üçü yazdığımızda B noktası bir artı üçten dört. Buraya üç yazdığımızda iki eksi üçten burası eksi bir. Yani x'i artı y'si eksi olacak. Bu da hangi bölge? Dördüncü bölge olacak. Şimdi bu sefer de orijin üzerinde demiş bize. Orijin üzerinde olmak, bakın orijinin koordinatları. Orijin burasıydı. Şu nokta orijin. Orijinin koordinatları x'i de sıfır, y'si de sıfırdır. O zaman şurasını sıfır alacağım. Yani iki eksi a eşittir sıfırdan a neye eşit olacak? ikiye. Şurasını da sıfır alacağım. Yani üç b eksi dokuz eşittir sıfırdan b eşittir üç olacak. İkisini toplarsak da iki artı üçten cevabımız beş olacak. Şimdi bakalım şöyle bir soruya. Demiş ki x eksenine uzaklığı. Bakın burada da şöyle bir mantık vardı. X'e uzaklığı diye, x'e uzaklığı diye sorarsa y eksenini alıyorduk. Y eksenini alıyorduk. Y'ye uzaklığını sorarsa, şunu güzel yazalım. Y'ye uzaklığını sorarsa O zaman ne alıyorduk? X eksenini alıyorduk. Demiş ki x ekseninin uzaklığı ile noktasının y uzaklığı. Bakın şunun x'e uzaklığı y eksenidir. Y ekseni eksili olması bizi ilgilendirmez. Çünkü uzaklık hiçbir zaman eksi alınmaz. Yani beş olur. Şu noktanın da y'ye uzaklığı x olacak. O da kaçtır? X ekseni ikidir. Toplamlarını sormuş bize. O zaman beş artı ikiden cevabımız yedi olacak bu soruda. Şimdi bakalım bir diğer soruya. Koordinat sisteminde yer alan A noktasının x ve y eksenlerine olan uzaklıkları sırasıyla dört ve altıdır. Hmm. O zaman x'e uzaklığı dört ise y ekseni dört olacak. Y uzaklığı altı ise x ekseni altı olacak. Ama dikkat! Ne demiş bize burada? A noktası koordinat sisteminde ikinci bölgede yer alıyor. Yani sen getirip x'i altı, y'yi dört alacaksın ama işaretlerine dikkat etmen lazım. İşareti ne olacak? İkinci bölge, hadi bir daha hatırlayalım. İkinci bölge şurası. Şimdi burada x'inin ne olduğunu biliyorum, eksi. Y'sinin ne olduğunu biliyorum, artı. O zaman x'i eksi, y'si altı olduğu için eksi altıya dört olacak. Bunların toplamını sormuş bize. Eksi artı, eksi altı artı dörtten eksi iki olur cevabımız. Şimdi koordinat sisteminin birinci bölgesinde dokuzuncu soruyla devam ediyorum. Koordinat sisteminin birinci bölgesinde yer alan e, m artı üç, üç m eksi üç noktasının x ve y, eksi, x ve y eksenlerine olan uzaklıkları birbirine eşittir. O zaman bu noktaların uzaklıkları birbirine eşitse değerleri de birbirine eşit olması lazım. M'yi bu tarafa aldığımızda iki m, eksi üçü bu tarafa aldığımızda altı, bunlar giderse m eşittir üç olur. Neyi sormuş bize? M kaçtır? Yani cevabımız üç olacak bu soruda. Şimdi bakın bu noktalar arası uzaklık kısmını iki farklı anlatımla yapacağım arkadaşlar. Birincisi klasik koordinatta çizerek gösterme kısmı olacak. Hatta bu soruda direkt e, bu yol daha kolay oluyor ama göstereceğim, diğerini de söyleyeceğim. Şimdi x'i iki, y'sinin de yedi olduğunu vermiş. Bunu yerleştirdik. Burası A noktası. Yine x'i iki, x, şu B'yi yerleştiriyorum. X'i iki, y'si de eksi dokuz. Yani şöyle. Şimdi bizden istediği şey bu aradaki uzaklıksa bakın şurayı sormuş bize. Burası B noktası. O zaman bu uzunluk yedi, şurası da dokuz. yedi artı dokuzdan da on altı olur. Cevabımız D seçeneği olacak. Şimdi bu arada diğer göstermek istediğim yöntem de şudur. İki nokta arasındaki uzaklık bulunurken bunların x'leri birbirinden çıkartılıp x ekseni bulunur, y'leri birbirinden çıkartılıp y ekseni bulunur ama e, burada o soruyu sormamış. O yüzden e, ilave olarak göstermiyorum.
Koordinat sisteminde köşe noktaları olan dikdörtgenin çevresi. Arkadaşlar bunu lütfen bu sorularda acele etmeyin. Çünkü bir tanesini eksik yazdığımızda soru yanlış çıkabilir. Bunu hemen gösterelim. Ee, x'i eksi dörtmüş. A noktasını yazıyorum. Y'si de üçmüş. Y'si üç. Bunu birleştirdiğimizde şu şekilde burası A noktası. X'i eksi dört yine y'sinin de iki olduğunu vermiş bize. Eksi iki olduğunu vermiş. Hemen şöyle eksi iki yazdım. Burası da B noktası. C noktasının x'i iki, y'sinin de eksi iki olduğunu vermiş. Burası da C noktası. D noktası da x'i iki, y'si üç. Zaten şu nokta. Burası da D noktası oldu. Bakın şeklimiz oluştu. Yine renkli bir şekilde göstereyim. Bakın şurası bizim oluşturmaya çalıştığımız, kırmızıyla gösterdiğim dikdörtgen bizim oluşturmaya çalıştığımız şekil. Ne istemiş? Çevresini bulun. Önce kenar uzunluğunu bulalım. Bakın şurada x'inin üç, y'sinin iki olduğunu bildiğim için şurasının uzunluğunu beş alacağım. Şurasının iki, burasının dört, yani şuranın uzunluğunu da altı alacağım. Burası altı, burası altı, on bir. E, altı, beş daha on bir. Buradan da bir on bir, toplam yirmi iki, yani B seçeneği cevabımız olur. Şimdi demiş ki aşağıdaki koordinat sisteminde gösterilen A B C D karesinin kenarları eksenlere paralel olup alanı dörttür. Alanı dört, şey, alanı on altıdır. Alanı on altı ise bir kenarı dörttür. Buna göre C noktasının koordinatlarını bulunuz. Şimdi sevgili arkadaşlar şöyle gidelim. Bakın burası dört ise burası da dört olacak değil mi? Şu uzunluğun da dört olduğunu bildiğim için şuradan bir birim geldim. Demek ki şu noktanın üç olduğunu, yani x eksenini burada üçte kestiğini biliyorum. Peki o zaman şurasının üç olduğunu bildiğimiz için o zaman bu noktanın da bir olduğunu biliyorum. Yani C'ye gelecek olursam bu x'i üçte kesiyor, y'yi de eksi birde kesiyor. Çünkü y ekseni burada aşağıda olduğu için eksili değerler alacak. Yani cevabımız D seçeneği olur. Şimdi bakın burada yeni nesile geçiş sorularında güzel sorular var. Bir, bir seçerek göstereyim size birkaç tanesini. Aşağıda verilen birim kareli zemin üzerinde A noktası ile birlikte beş tane nokta bulunmaktadır. Buna göre A noktasının koordinatı eksi ikiye eksi bir ise hangi noktanın koordinatları toplamı daha fazladır? Şimdi sevgili arkadaşlar eksi iki eksi bir, yani x'i de eksi y'si de eksi ise bu üçüncü bölgede. Yani ne demek üçüncü bölge? Bakın böyle bir koordinat çizdiğimizde şurada duracak bu. O zaman A noktasının x'i eksi iki ise şu nokta orijin olacak. Şöyle bir birleştireyim. Bakalım gerçekten de doğru mu düşündük? Şöyle birleştirdim. Bakın A'nın x'i eksi iki, y'si de bir çıktı. Peki diğerlerinin koordinatlarını bulalım. Mesela B noktasının koordinatları toplamı değil mi? Toplamını ara- arıyoruz burada. bir, iki, x'i eksi iki, y'si de artı iki, toplamları sıfır.
C noktasının sadece y'si var. O da ikiye eşit. X'i, o, x'i sıfır olduğu için toplamı yine iki. D noktasının x'i bir olduğu için bir olur. E noktasının x'i bir, y'si eksi iki olduğu için burası da eksi bir olur. Dolayısıyla cevabımız en büyük olan C seçeneği olur. Şimdi arkadaşlar bence şu üçüncü soru gerçekten çok güzel bir soru. İsterseniz videoyu burada durdurup bir çözün. Sonra benim çözümüme gelin. Bakalım oradaki detayı fark ettiniz mi? Çünkü bu e, birçok denemede e, karşınıza çıkabilir ve burada e, gerçekten dikkatli olmayanlar kaçırabilir. Ne demek istiyorum? Şimdi anlatayım. Aşağıda verilen koordinat düzlemindeki sarı ve mavi karelerin alanları sırasıyla kök iki yüz elli altı ve on altıdır. Bakın kök iki yüz elli altı kök dışına kaç çıkar? on altı çıkar. Şimdi siz on altıyı getirip kenarına yazarsanız hadi bakalım. Büyük hata. Geçmiş olsun. Hocam ne yapıyorsunuz? Niye öyle diyorsunuz? Hemen söyleyeyim nedenini. Bakın kök iki yüz elli altı zaten alanı kök dışına çıktıktan sonra alanı onu on altı birim kareymiş. Şu anda sen hala alanını buldun. Kök dışına çıkarmış olman alanını de, e, kenarını bulduğun anlamına gelmiyor. O zaman kenarı ne olacak bunun? dört olacak. Şimdi soru çok basitleşir. Bakın bu da on altı kök dışına kaç çıktı? dört birim kare alanıymış. O zaman bir kenarı iki olur. Yani o zaman burası dört, burası iki, burası da iki. Şimdi A'nın koordinatlarının toplamını sormuşsa bize A noktasının x'i şurası yani altı birim. Y'si de burası yani iki birim. Bunların toplamı da sekiz birim olur. Şimdi demiş ki bir bilgisayar programı koordinat sisteminde bir noktayı her bir adımında noktanın ordinatını iki azaltacak ve apsisini bir arttıracak şekilde hareket ettiriyormuş. A eksi üçe yedi noktasından başlayarak bu programda altı adım ilerlendiğinde A noktası kaçıncı bölgeye gelir? Şimdi sevgili arkadaşlar bakın ordinatı iki azalacaksa kaç adım gidiyorum? altı adım. O zaman altı adımda her birinde iki azaldığında aslında ordinatı on dört azalacak. Ordinat on dört azalacak. Apsise bakalım. Apsisi eksi üçte şu anda. Her adımda bir artacak şekilde diyor. O zaman altı adım gittiğinde her birinde bir artarsa kaç olacak bu? altı artmış olacak. Yani apsisi de artı altı artmış olacak. Yapalım. Apsisi şu anda eksi üç. altı ile topladığımızda artı üç olur. Ordinatı bunun yedi. Eksi on dört ile topladığımızda eksi yedi olur. Niye böyle yaptık? Çünkü her adımda bu artma azalma mevcut koordinatı değiştireceği için toplam artış ya da toplam azalışları mevcut koordinata ekleyerek ilerledik. A noktası kaçıncı bölgeye gelmiş olur? Şimdi bölgeyi sorduğu için bize bakın x'i artı y'sinin eksi olması lazım. Hangi bölgeden bahsediyor? Bak karıştırdıysan ezber yapma. X'in artı olduğu yer burası. Eksi olduğu, y'sinin eksi olduğu yer burası. Yani bizden dördüncü bölgeyi sormuş burada.
Şimdi bakın yine beşinci soruyla devam edelim. Güzel bir soru. Demiş ki koordinat sisteminde verilen A B C D karesinin alanı yüz yirmi bir. Alanı yüz yirmi bir ise bir kenarının on bir olduğunu söyleyebiliriz. Tamam. A noktasının koordinatları toplamı. Bakın A noktası şurası. Şimdi burası on bir olduğu için şuranın tamamı on bir, burası da beş, yani toplamı on altı. Demek ki A noktası eksi A noktasının şuradan yazayım. E, apsisi eksi on altı olacak. Hocam ya burada eksi beş yazıyor. Siz gelmişsiniz artı beş almışsınız. Sevgili arkadaşlar, uzaklık bulunurken biz eksileri kullanmayız. Eksi yön belirtir. Yani eksi taraf demek sıfırın, orijinin sol tarafında demek. Burada sadece eksinin yorumu bu. O yüzden uzaklık bulurken biz ne yapacağız? Eksiyi sadece yön olarak alacağız. Peki y'sini bulalım. Zaten y'sinin direkt on dört olduğunu vermiş bize bu adam. Şimdi ne istiyor? Bunların toplamını bul. Eksi on altı artı on dört daha eksi iki olur cevabımız. Hemen yandaki yedinci soruya bakalım. Aşağıdaki kareli zeminde verilen A noktasından yola çıkan bir hareketli sırasıyla iki, üç ve dördüncü duraktaki sıfır, sıfır, bire dört, altıya on noktalarından geçiyor. A noktasının koordinatı eksi ikiye üç olduğuna göre hareketli dördüncü durakta hangi noktadan geçmiştir? Şimdi bakın ilk sıfıra sıfırdan gidecek. O zaman şuradan orijini bulmak için iki birim eksi iki olduğu için bir de üç birim yukarı çıkayım. Bakın orijin şurası. Yani ilk nereye geldim? sıfıra sıfır noktası burası. Demek ki ilk C'den geçiyorum. Sonra bire dört. Yani şu an sıfırdaydım. X'ini bir ilerlettim. bir, iki, üç, dört. Y'sini dört ilerlettim. Bakın F noktasına geldim. Bunu da hallettik. altı. Bakın buradan altı saymayacağız. Niye? Çünkü zaten sıfırdan bir gitmiştik. ikiden devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Yani şuraya geldim. Sonra da yukarı on çıkacağım. Şimdi on çıkarken de şunu düşünün. Yukarı zaten sıfırdan dört çıkmıştım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yani L noktasına ulaşırım. Cevabımız B seçeneği olacak burada. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimizde size koordinat sistemini ve koordinat sistemi ile ilgili soru kalıplarını gösterdim. Buradaki bıraktığım sorularla siz uğraşın. Yine takılırsanız YouTube kanalımızı takip alın ve altta yorumlarda bahsedin. Size bunlarla ilgili yardımcı olmaya çalışalım. Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.